Herkese merhaba arkadaşlar. Big Veri kanalına hoş geldiniz. Bu video Python eğitim serisinin beşinci videosu. Bundan önceki videoda string metotlarından ve len fonksiyonundan bahsetmiştim. Bu videoda ise ilişkisel operatörlerden bahsedeceğim. Hızlıca dosyamıza geçelim. Ben buraya önceki videolarda olduğu gibi ilişkisel operatörleri sıraladım. Bu arada yanlışlıkla silmişim. Heh. Şimdi ilişkisel operatörler nedir? İlişkisel operatörler iki veriyi karşılaştırmak için kullanılıyor. Bu veri olmak zorunda değil, değişken de olabilir. Karşılaştırmak için kullanılıyor. Yani beş üçe eşit mi ya da beş üçten küçük mü büyük mü eşit değil mi? Bu gibi sorulara yanıt arıyorsanız bunları kullanıyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir ayrım var. Bir e, sembolle ifade ettiklerim kısmı var, bir de yazıyla ifade ettiklerimiz var. Bu sembolle ifade ettiklerimiz bir e, değişkene atanmamış. Yani mesela x eşittir beş yapıyoruz ya, böyle değil, direkt beş e, olarak yazılmış verilerle çalışıyor. Bu yazıyla ifade ettiklerim ise bir değişkene atanmış olanlarla çalışıyor. Bunları kod yazarken zaten göreceğiz. O zaman geçelim kod kısmına. Şimdi ben print ile başlayacağım. İlk önce şu eşit eşit, eşittir eşittir olan ilişkisel operatörü göstereceğim. Bunu sakın atama operatörüyle karşılaştırmayın. Orada bir eşittir vardı, burada iki tane var. Şimdi beş eşit eşit üç. Yani beş üçe eşit mi gibi bir soru. Bu false değeri döndürüyor. Peki ben bunları x eşittir beş, y eşittir üç yapsaydım ne olurdu? Buraya da şöyle yazalım. X eşit eşit e, y'ye. Çalıştıralım. Yine false döndürür. Şimdi az önce ben dedim ya hani e, bir, bir değişkene atanmamış verilerle çalışıyor. Böyle bir ayrım yok bu sembolü ifade edilenlerde. Değişkene atasanız da atamasanız da çalışıyor. Fakat bu is'de her zaman bir değişkene atamanız lazım. Ee, şimdi dedi ki bize beş üçe eşit değil. Peki biz buraya ünlem koysaydık ne olur? Çalıştıralım. True derdi. Peki bu ünlem eşittir ne? Bu da eşit değil mi? Yani beş üçe eşit değil mi? Bunu gösteriyor. Eşit değilse true döndürür. Eşitse false döndürüyor. Bunları biraz çalışarak öğrenebilirsiniz. Çok işinize yarayacak. Şu halleriyle değil fakat birkaç video sonra size if yani karar e, fonksiyonlarından bahsedeceğim. Metotlarından bahsedeceğim. Onlarla çok işinize yarayacak. O yüzden bunları denemeniz gerek. Tamam, bunu da anlattık. Bir daha söylüyorum. Eşit eşit. Ee, eşit mi? Ünlem eşittir de eşit değil mi? Peki bu büyük küçük ne? Anlayabileceğiniz gibi x y'den büyük mü? Bakalım. True beş üçten büyüktür.
X y'den küçük mü? False. beş üçten küçük değil. Bunlar da böyle. Matematikten zaten aklınızda kalmıştır. Ee, bir de şey var. Büyük eşittir, küçük eşittir. Bu ne? Bu aslında iki işlemi birden yapıyor. Yani şöyle. Büyük eşittir. Diyor ki x y'ye büyük veya eşittir. X y'den büyük veya eşittir. Yani büyük de olsa, eşit de olsa true döndürecek. Ama küçük olsa false. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi true döndürdü. Mesela ben buraya iki yazdım. X'e iki değerini verdim. Çalıştırdım. False döndürecek. Eşit olunca ne olacak? True döndürecek. Anladınız mı? Yani büyük ya da eşitse true, küçükse false. Peki bunun tam tersi, yani küçük eşittir ne işe yarıyor? Bu da küçük veya eşittir. Çalıştıralım. False. Şimdi beş üçten küçük olmadığı için bize false döndürdü. Peki beş üçten küçük olsaydı ya da eşit olsaydı ne olacaktı? True döndürecekti. Eşit yapalım. Yine true döndürdü. Güzel. Dediğim gibi bunlar birkaç video sonra anlatacağım if karar operatörleriyle çok daha fazla işinize yarayacak. Şu haliyle çünkü çok bir şeye yaramıyorlar. Zaten onlarla iç içe bir konu diyebiliriz. Şimdi geldik is, is not, in, not in. Bunlar çok önemli. Bunlar genellikle e, her dilde yok. Bu arada bunlar Python özel. Is, is not, in ve not in. Bunlar Python özel. Bunlar diğer dillerde yok. Ama şu üstte gördüğünüz sembolle ifade edilmiş olanlar diğer dillerde var. Şimdi bir deneyelim. Is. Ben bunları sileceğim. Yani hani demiştik ya, bunlar sadece atanmış verilerle çalışıyor. Deneyelim bakalım öyle mi? beş is üç. Is ne biliyor musunuz? Eşit eşitin aynısı. Eşit eşit e, atanmış verilerle çalışan. Şimdi diyecek ki bize çalıştıralım. Bak ne dedi? Did you mean eşit eşit. False'da döndürdü ayrıca. Döndürmeye de biliyor. E, mesela videodan önce yaptığımda hata veriyordu. Şu an çalışıyor. Tuhaf bir Visual Studio'm var. Neyse. Is with a literal. Did you mean eşit eşit? Gördüğünüz gibi ben bunları atamadığım için bana böyle bir hata veriyor. Hata değil aslında. Bu bir uyarı gibi bir şey. Peki ben bunları atasaydım bu uyarıyı alacak mıydım? Ups. Atayalım. Yerlerine koyalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi o uyarı gitti. Bu da demek oluyor ki atanmış verilerle o uyarıyı almıyoruz. Is eşit eşit. Bakın false döndürdü. beş üçe eşit olmadığı için false döndürdü. Peki is not. Is not ne biliyor musunuz? Is not da Şu şuna eşit değil mi? Çalıştır. Bak, true döndürecek. beş üçe eşit olmadığı için true döndürdü. Bunlar e, yine string'de de çalışabiliyor. İşte ne bileyim, float'la çalışabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. E, bunda hani diğer dillerde, pardon, diğer videolarda gösterdiğim bir şey vardı ya. İki değeri toplayabilirsiniz sadece. Yani beş ile beşi, e, sıfır nokta beş ile sıfır nokta beşi toplayabiliyorduk. Aynı veri tipinden olmaları gerekiyordu. Bu karşılaştırmada öyle bir şey yok. Göstereyim. Şimdi sıfır nokta beş üçten üçe eşit mi? Çalıştır. Bak, false döndürdü. Bunda öyle bir şey yok. Bunda iki sayısal veriyi birbiriyle karşılaştırabiliyoruz. Peki biz burada bir string kullansak mesela elif, bu Python'ın bir fonksiyonu. Bunu sonra göstereceğiz. Bir de bunu büyük harfle yazdım. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı. False döndürdü. Güzel. Peki is not, yani şununla aynı mantığa sahip olan. Oops, invalid syntax. Bir daha çalıştır. Heh. True. Bu buna eşit, yani buradaki büyük harfli elif küçük harfli elif'e eşit olmadığı için bize true döndürdü. Güzel. Bunları böyle kullana kullana, siz videodan sonra kesinlikle deneyin bunları. Kullana kullana alışacaksınız. Dediğim gibi ileriki videolarda göstereceğim if ile acayip kullanacaksınız hatta. Şimdi peki in ve not in. Bu ne? Not in ve in array'lerle, tuple'larla ve string'lerle çalışıyor. Dictionary'lerle çalışıp çalışmadığını hala hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi string'imizi yazalım. Mesela merhaba. Bu da A olsun. Şimdi ne yapacağız? Merhabanın içinde A var mı bunu bulacağız. False. Hmm. Ha, şöyle bir farklılık oldu. Buraya X koyduk ya. X Y'nin içinde var mı? Bunları tam tersi yapsaydık, yani Y in A yapsaydık, pardon X yapsaydık bize ne döndürecekti? True. Y X'in içinde var mı? Gördüğünüz gibi A'lar var. Peki. Buraya büyük harfli merhaba yazdım. Bu sefer ne olacak? False dedi. Yok. Güzel. Not in var bir de. Not in de yine e, eşit değil mi gibi bir şey. İçinde yok mu? İçinde bulunmuyor mu? Bakalım. True verdi. Çünkü X'in içinde Y yok. Yani küçük harfli merhabanın içinde büyük harfli merhaba yok. Şimdi bir de dedim ki tuple ve array'lerle çalışabiliyor. Nasıl çalışıyor? Bakalım. Buraya bir array verelim. Ee, merhaba Hoşça kal. Türkçe karakter kullanamıyoruz çünkü hata veriyor. Buraya da merhaba yazalım. Şimdi bu array'in içinde bu var mı? Bakacağız. Y in X. X'in içinde Y var mı? Çalıştırdım. True var. Peki ben buraya sadece A yazsaydım. Bakalım ne olacaktı? False dedi. Bunları eleman bazında ele alıyor. Eğer array ya da tuple'sa eleman bazında ele alıyor. Tam hali var mı? Yok mu? Buna bakıyor. İçin, bu string'in içindekine bakamıyor. Eğer siz bunu dışarıda sadece şöyle yazsaydınız, bir dakika. Tamam, bilgilerimi yanlış hatırlıyor muyum diye kontrol etmek istedim. Dediğim gibi eğer siz bunu sadece string biçiminde yazarsanız o zaman çalışacaktır. Gördüğünüz gibi true. Güzel. Arada unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Benim e, unutkanlığım. Ama oluyor böyle şeyler. Çok fazla e, bilgi öğretmeye çalışınca böyle şeyleri unutabiliyorsunuz. Şimdi peki tuple'larda nasıl çalışıyor? Tuple'larda da aynı şekilde. O da aynı şekilde. Son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Aslında son olarak değil, bir şey daha göstereceğim sonra. Array'in içinde merhaba. Buraya da merhaba yazalım. Şimdi şöyle bir şey yapabiliyoruz. Array'in içindekini nasıl alındığını göstermiştim. True dedi. Gördüğünüz gibi. Bu sefer ne değişti? Pardon, şurayı A yapalım. Tam göstermek istediğim bu değildi. True. Heh. Şimdi ne oldu? Y'ye A verdim. Ve buradakini aldım. Şimdi ben buraya tam olarak x'i yazdırsaydım buna eleman bazında bakacaktı. Ama ben buraya x'in sıfırıncı elemanını aldım. Bu sefer bu içindeki eleman bazında bakıyor. Yani bu string'in içinde bu A var mı olarak baktı. O yüzden true dedi. Ama ben buraya yine string olarak yani elem, e, array bazında baktırsaydım run code. Öf, sıktın ama çalış. Heh, false derdi. Çünkü array bazında bakıyor. Array'de böyle bir şey yok. Eleman olarak bakması lazım. Bu önemli bir şey. Son olarak dediğim gibi bir şey göstereceğim. Şimdi mesela, mesela Z harfi string olarak bundan büyük mü? Mesela C. Şunları göstermeyeyim size şu an. Kafanız karışmasın. C. Şimdi buna nasıl bakacak? Bakalım. True. Neye baktı burada? Z'yi C'den nasıl büyük olarak gösterebilir ki diyorsanız şöyle. Z, Z'nin alfabedeki noktasına bakıyor. Alfabede kaçıncı harf? Ona bakıyor. C kaçıncı harf? Ona bakıyor. Sonra aralarındaki e, işte Z sonuncu harf, C üçüncü harf. E demek ki bunlar eşit şey Z C'den büyük. Bunu bize yazdırıyor. Gördüğünüz gibi Python'ın güzellikleri.
Not in'i zaten anlatmıştık. Sanırım geriye bir şey kalmadı. Güzel. Arkadaşlar, ilişkisel operatörlerin hepsi bu kadar. Dediğim gibi bunlar bu halleriyle bir işe yaramayacak fakat çalışmanız gerek. Eğer if ile kullanabilmek istiyorsanız, ki if'i de Python'ın her yerinde kullanacaksınız. Eğer onunla birlikte kullanmak istiyorsanız bunları kesinlikle öğrenmeniz lazım. Çok çalışın. Çalışırsanız unutmazsınız. Bakın ben çalışmamışım. Demek ki unutuyorum. Siz çalışın. Bir de şöyle bir şey tavsiyede bulunacağım. Hepsini bir anda öğrenmeye çalışmayın. Part part atıyorum bunları zaten. Kafanıza iyice otursun diye. Bunları part part, her parttan sonra kendiniz çalışın. Zaten seri bittikten sonra ben Python ile yapılabilecek örnek programlar hazırlayacağım. Bunları da kodlarken videoda göstereceğim. Neyse, çok konuştum. Video uzun oldu büyük ihtimalle. Eğer videoyu yararlı bulduysanız abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Diğer insanlarla yararlansın. Sağlıcakla kalın.